Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Uyanış Büyük Selçuklu on dokuzuncu bölüm merakla beklenmekte. on sekizinci bölümün son sahnelerinde Sultan Melikşah sağ kolu Kamaç ve askerleri zehirlendi. Sencer'in tuzağa düştüğü yere ulaşan Sultan Melikşah o sahnede yere yığıldı. Sultan Melikşah'ı ve Sencer'i ne Hace Nizamülmülk ne de Melik Tapar kurtarabilir. Hace Selçuklu Sarayı'ndaydı. Melik Tapar ise Kuvel Kalesi'ndeydi. Sultan Melikşah ve Sencer'i muhtemelen Arslantaş kurtaracaktır. Kınık Obası'ndan aldığı alplerle cenk yerine tam zamanında ulaşacak, Sencer ve Sultan Melikşah'ın hayatını kurtaracaktır. Bu vesileyle Arslantaş tekrar Sultan Melikşah'ın hususi yiğitleri konumuna yükselecektir. Sultan Melikşah ve Kamaç on dokuzuncu bölümde zehirden kurtulacaklardır. Zübeyde Hatun ve de Nizamülmülk Sultan Melikşah'a Sencer'in oğlu olduğunu ve de Başulu Hatun'un yaşadığını söylemeyeceklerdir. Uyanış Büyük Selçuklu kadrosuna çok yakında Elçin Hatun'un ağabeyi Kılıç Arslan katılacaktır. Aynı şekilde Sultan Melikşah'ın oğlu Berkyaruk da Uyanış Büyük Selçuklu kadrosuna çok yakında katılacaktır. Bir analiz videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.